Tauchen, dalmak, ta ucuna kadar daldı. Buradaki ta ucuna tauchen'ı ifade etmektedir. Daldı kelimesi ise tauchen'ın anlamını ifade etmektedir. Tauchen, dalmak, ta ucuna kadar daldı. Tauchen, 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 dalmak. Tauchen, dalmak. Tauchen, dalmak. Bestehen, kazanmak, geçmek. Beşten sonra sınıfı geçti. Buradaki beşten bestehen'i ifade etmektedir. Geçti derken de bestehen'in anlamını ifade ediyor. Bestehen, kazanmak, geçmek. Beşten sonra sınıfı geçti. Bestehen, beşten sonra sınıfı geçti. Bestehen, beşten sonra sınıfı geçti. Bestehen, beşten sonra sınıfı geçti. Beş, bestehen, kazanmak, geçmek. Klettern, tırmanmak. Kaleden tırmandı derken kaleden klettern'ı temsil etmekte. Tırmandı derken de kelimenin anlamını. Klettern, tırmanmak. Kaleden tırmandı. Klettern, tırmanmak. Kaleden tırmandı. Klettern, tırmanmak. Kaleden tırmandı. Klettern, tırmanmak. Klettern, tırmanmak. Klettern, tırmanmak. Klettern, tırmanmak. Ohnehin, nasıl olsa zaten. O nehindir nasıl olsa. O nehindir derken ohnehin'den bahsediyoruz. Ve nasıl olsa derken de ohnehin'in anlamından bahsediyoruz. Ohnehin, nasıl olsa zaten. O nehindir nasıl olsa. Ohnehin, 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 o nehindir nasıl olsa. Zugeben, itiraf etmek. Su gebe olduğunu itiraf etti. Su, suyu, gebe derken geben'ı ifade etmekte. İtiraf etti derken ise zugeben'ın anlamını ifade etmektedir. Zugeben, itiraf etmek. Su, gebe olduğunu itiraf etti. Zugeben, Su, gebe olduğunu itiraf etti. Zugeben, Su, gebe olduğunu itiraf etti. Zugeben, Su gebe olduğunu itiraf etti.
Heilen, iyileşmek. Heilen iyileşmedi derken heilen, heilen'ı temsil etmekte. İyileşmedi derken ise heilen'ın e, anlamını ifade ediyoruz. Heilen, heilen iyileşmedi. Heilen, heilen iyileşmedi. Heilen, heilen iyileşmedi. Heilen, heilen iyileşmedi. Heilen iyileşmek. Heilen iyileşmek. Heilen iyileşmek. Schaffen, yaratmak, becermek. Safın biri başardı. Burada safın schaffen'ı ifade ediyor. Başardı derken de anlamını ifade ediyoruz. Schaffen, yaratmak, becermek. Schaffen, yaratmak, becermek. Schaffen, safın biri başardı. Schaffen, safın biri başardı. Schaffen, safın biri başardı. Schaffen, safın biri başardı. Schaffen.